Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde kuvvet diyagramlarına devam ediyoruz. 4 farklı soruyla dersimizi bitireceğiz. İlk soruyla başlayabiliriz. Bizden reaksiyon kuvvetlerinin hesabıyla diyagram çizimlerini yapmamız istenmiş. Arkadaşlar soruya baktığımızda A noktasında iki farklı reaksiyon kuvvetimiz var. Çünkü sabit mesnet. B noktasında kayıcı mesnet olduğu için düşeyde bir tane reaksiyon kuvvetimiz söz konusu arkadaşlar. D noktasında açılı bir kuvvet verilmiş. Bunun düşey ve yatay bileşenlerini dikkate alacağız. Ve EF bölgesinde yine bir yayılı yükleme olduğu için bunu da 2 çarpı etki mesafesi 4 metreden 8 kilonewtonluk bir tekil yüklemeye çevirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu işlemleri yaptıktan sonra isterseniz A noktasına göre isterseniz B noktasına göre moment alarak işleme başlayabilirsiniz. Arkadaşlar A noktasına göre moment alıp saat yönü tersini pozitif seçtiğimizde bakın B noktasındaki reaksiyon kuvvetiyle başladığımızda B'deki kuvvetin pozitif olarak etki ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla sisteme pozitif olarak girmiş durumda. B'ye çarpı etki mesafesi 17 metre. 28'lik kuvvet negatif yönde bir çevirme hareketine sahip. Eksi 28 çarpı 14 etki mesafesi. 12'lik kuvvet yine negatif yönde çevirmeye etkisine sahip. Bunun da mesafesi 12 metre. 8'lik kuvvet yine negatif yönde çevirecek arkadaşlar. Etki mesafesi 10 metre. 15'lik yine negatif. Etki mesafesi 5 metre. 10'luk kuvvet yine negatif. Etki mesafesi 2 metre. Bunları yazıp hesapladıktan sonra BY değerinin 41,82 olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar toplam düşey kuvvetin 0 olduğunu düşündüğünüz zaman AY ile BY'nin toplamı diğer kuvvetlerin toplamına eşit olmak zorunda. Çünkü bu ikisi yukarı doğru hareket ederken diğerleri aşağı doğru hareket edecek. Sistemi yazdığımızda B'yi de tabii ki yerine koyuyoruz. AY'nin değerinin 31,18 kN olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar toplam fx eşittir 0 yaptığınızda AX ile 25,98'in zıt yönlü olmasından dolayı pozitif 25,98 değerine sahip bir AX değerimiz ortaya çıkmış olacak. Diyagram çizimlerine geçtiğimizde ise arkadaşlar normal kuvvet diyagramının çizimiyle başlıyoruz. Arkadaşlar A noktasından itibaren sağ tarafa doğru herhangi bir noktada kesim yaptığınızda normal kuvvetin yönünün dışa doğru olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla normal ile AX aynı yönlü olduğu için arkadaşlar normal kuvvetimizin değeri eksi AX kadar olacak. Yani eksi 25,98 kilonewtonluk bir değere sahip olacak normal kuvvet değerimiz. Arkadaşlar A noktasında eksi 25,98'i aşağı doğru çiziyorum. A'dan itibaren D noktasına kadar yatayda herhangi bir sağa ya da sola yükleme olmadığı için sabit bir şekilde devam ediyorum. Tam D noktasına geldiğimde D noktasındaki 25,98'lik kuvvetle bu sistemi kapatacağım. Yani bizim normal kuvvet diyagramımız bu soruda A ile D noktaları arasında eksi 25,98 kilonewton kadar oluşmuş olacak arkadaşlar. Kesme kuvvetinin çizimine geçtiğimizde ise arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Biz mevcut yükler kadar yukarıya da aşağı inerek çizimimizi yapabiliyoruz diye ifade etmiştik. A noktasındaki arkadaşlar A'ya kuvvetiyle yani 31,18'lik kuvvet kadar yukarı çıkıyorum. A ile C noktaları arasında herhangi bir yüklememiz söz konusu değil. Burada sabit devam etmem lazım. Arkadaşlar C noktasında 10'luk kuvvet olduğu için tam bu noktada 10 kilonewton kadar azaltma yapmam gerekiyor. Yani 31,18'den 21,18 değerine gelmem gerekecek. C'den itibaren D'ye kadar yine herhangi bir yükleme söz konusu değil düşeyde. Dolayısıyla yine sabit devam ediyorum. Arkadaşlar tam D noktasında 15'lik bir kuvvetle azaltma söz konusu olduğu için 21,18'den 15 çıkarıp 6,18 değerine ulaşıyoruz. D noktasından itibaren artık E'ye kadar yine bir yükleme söz konusu değil. Dolayısıyla burada da sabit devam etmem lazım. Arkadaşlar E noktasından F'ye kadar 8 kilonewtonluk bir azalma söz konusu olması gerekiyor. Yani 6,18'den 8 çıkardığınızda eksi 1,82 değerine ulaşmış olmanız gerekecek. Ancak yük burada santimetre santimetre ya da metre metre azaldığı için siz bunu arkadaşlar sabit değil de lineer bir şekilde azalarak çizmeniz gerekiyor. Dolayısıyla burası 6,18'den 1,82'ye üçgensel olarak inmiş durumda olacaktır. Tam F noktasına geldiğimizde arkadaşlar yayılı yüklemenin üzerindeki 12 kilonewtonluk değerden dolayı siz 1,82 değerinden yine 12'yi çıkaracaksınız. Eksi olduğu için toplamış oluyorsunuz aslında. Eksi 13,82 değerine ulaşıyorsunuz. F noktası ile K noktası arasında yine bir yükleme söz konusu değil. Sabit devam ediyorum. Arkadaşlar K noktasında 28'lik kuvvetle aşağı inmem gerekecek. Eksi 13,82'den arkadaşlar 28 çıkardığınızda yine eksi 41,82 değerine ulaşacaksınız. K'dan B noktasına kadar yine bir yükleme söz konusu değil. Dolayısıyla sabit devam ediyorum. Tam B noktasında B'ye kuvveti kadar arkadaşlar yukarı çıkarak sistemi kapatmış oluyorum. Dolayısıyla kesme kuvvetini de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar EF arasında sistem Sıfırlamış oldu kesme kuvveti olarak. Bunun sıfırladığı noktayı şöyle hesaplıyoruz. Arkadaşlar şuradaki üçgen olarak baktığımızda, şu taralı alanı üçgen olarak baktığımızda 6,18'in x'e oranı bize 2 değerini, yani etki eden Q değerini verecek. Dolayısıyla buradan gelen mesafenin 3,09 metre olduğunu ve kalan yerinde 0,91 metre olduğunu söyleyelim. Bu mesafeler bizde şimdi moment hesabında işimize yarayacak arkadaşlar. Moment hesabına geçtiğimizde ise arkadaşlar kesme kuvvetinin alanlarını hesaplayarak moment değerlerini bulup sisteme işleyeceğiz. Aynı zamanda yine diyagram çiziminde yapacağız. Öncelikle şöyle işleme başlayalım. Arkadaşlar AC bölgesinde bir alan hesabı yaptığımızda 31.18 ile AC arasındaki mesafe 2 metreyi çarpıyorum. Ulaştığım değer 62,36. Yani tam C noktasındaki moment değerimizi hesaplamış olduk. 62,36 değerine arkadaşlar CD aralığındaki dikdörtgenin alanını eklemek durumundayım. 21.18 ile 3 metreyi çarpacağım. 21.18 çarpı 3 eşittir diyorum. Buradan gelen değer 125,9 değeri. 125,9 değerini arkadaşlar yine şuradaki küçük dikdörtgeni eklemem gerekiyor. Çünkü pozitif olarak devam ediyorum. Pozitif bölgede olduğum için de sisteme ekleyerek devam etmek durumundayım. 125.90'a 6,18 DE arasını artık ekliyorum. 6.18 çarpı mesafesi 3 metre. Hesapladığımda ortaya çıkan değer 144,44. Arkadaşlar bu değere artık buradaki küçük üçgenin alanını da eklemek durumundayım. Çünkü bu küçük üçgen de yine pozitif bölgede kalmış durumda. 144.44'e arkadaşlar 6.18 çarpı 3.09 bölü 2 diyerek üçgenin alanını eklemiş oluyorum. Buradan ulaştığımız değer 153,99 değeri. Bu arkadaşlar aynı zamanda maksimum momentin değerine de eşit olmuş olacak. Kesme kuvvetinin sıfır olduğu yerde momentin maksimuma ulaştığını yine söylemiş olalım. Arkadaşlar artık negatif bölgeye geçtim. Yani bu noktadan itibaren aşağı geçtiğim için sistemi negatif olarak etki etmek durumunda. 153,99'dan artık eklemeyip çıkarma işlemi yapmam lazım. 0.91 çarpı şurada 1,82'lik bir değer var. 1.82 bölü 2 diyorum. Ulaştığım değer 153,16. Tabii şunu söylemem gerekecek.
Arkadaşlar EF bölgesi burada yayılı yükleme olduğu için kesme kuvveti üçgensel oldu. Dolayısıyla siz bunun momentini çizerken parabolik olarak çizmeniz gerekecek ve ikinci derece parabol olduğunu da yine söylemiş olalım. 153,16'ya devam ediyorum arkadaşlar. Eksi diyeceğim. Şuradaki 13,82 çarpı 2 metrelik alan çıkarmam lazım. 13,82 çarpı 2 dediğimde ortaya çıkan değer 125,52 arkadaşlar. 125,52'den şuradaki KB dörtgeninin alanını çıkarmam lazım. Şimdi 125,52'den 41,82 çarpı arkadaşlar 3 metrelik mesafeyi çıkarıyorum. Ortaya çıkan değer 0,06. Bu kadarlık fark oluşabilir. Sıkıntı yok. Dolayısıyla biz bunu sıfırlamış oluyoruz. Yani moment diyagramımız bu şekilde çizilmiş olacak. İşlemimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şuna dikkat edelim. Arkadaşlar AC kısmı, CD kısmı, DE, FK ve KB kısımları kesme kuvveti açısından sabit olduğu için biz demiştik ki buralarda kesme kuvveti sabitse moment diyagramı da yine lineer olarak devam etmek durumunda. Dolayısıyla bunların birinci dereceden lineer olduğunu söyleyelim. Yalnız sadece EF bölgesinde burası birinci derece lineer olduğu için siz momentini ikinci derece parabol olarak çizmek durumundasınız. Bir diğer sorumuza geçtiğimizde ise arkadaşlar yine burada kiriş üzerinde yüklemeler söz konusu. Bizden reaksiyon kuvvetlerini hesaplamamız, aynı zamanda yine diyagram çizimlerini yapmamız istenmiş. Şuna bakıyorum. A noktasında sabit bir mesnetimiz var. Dolayısıyla iki tane reaksiyon kuvvetine sahip. B noktasında kayıcı bir mesnetimiz var. Dolayısıyla düşeyde bir tane reaksiyon kuvvetine sahip olması gerekiyor. Arkadaşlar D noktasında 13 kilonewtonluk bir moment var. F noktasında yine 5 kilonewtonluk bir moment ile 18'lik bir tekil yükleme söz konusu yatay kısımda. Konsol kısmında üçgensel bir yüklememiz söz konusu. AC kısmında ise yine bir yaylı yüklememiz var arkadaşlar. Bunları yine tekil hale çevirelim. 4 çarpı 5 dediğimizde 20'lik bir tekil kuvvetle bunun tam orta noktasına yani 2.5 metreye etki eden bir tekil yük haline gelecek yaylı yükleme değeri. Arkadaşlar BF kısmında ise üçgensel olduğu için bunun etki mesafesinin 2'ye 1 oranında olması lazım. Dolayısıyla 4 metre 2 metre mesafede etki edecek. Bunun hesabını yaparken de 3 çarpı etki mesafesi 6 metre bölü 2 diyoruz üçgen olduğu için. Dolayısıyla buradan gelen tekil yüklemenin değerinin de 9 km olduğunu söyleyebiliriz.
Yani aslında bu kısımda üçgen alan hesabı yapmış oluyorsunuz. E noktasında da yine 7 kilonewtonluk bir yüklememiz söz konusu. Arkadaşlar isterseniz A noktasına göre, yine isterseniz B noktasına göre moment ark işlemi başlayabilirsiniz. A noktasına göre moment ark işleme başladık biz. Saat yönünün tersini pozitif seçtik. Arkadaşlar F noktasından başlayarak sola doğru devam edelim. 5'lik moment negatif yönde etki ettiği için arkadaşlar dönüş olarak baktığımızda önüne eksi işaretini koyduk. Eksi 5 diyorum. 9'luk kuvvet yine negatif yönde etki edecek. Etki mesafesi şuradan itibaren sola doğru dikkate alacağız. Buradan hesap yaptığımızda etki mesafesinin 14 metre olduğunu görüyorum. B noktasındaki düşey kuvvet pozitif yönde çevirdiği için önüne pozitif işaretini koyuyorum. B'ye çarpı etki mesafesi A'ya kadar 10 metre. 7'lik kuvvet negatif yönde etki edecek. Önüne eksi işaretini koyuyorum. Etki mesafesi 8 metre. 13'lük moment arkadaşlar, bak bunlarda mesafe eklemiyorum. Yani 5 ve 13'ü direkt ekleyeceğim sisteme. 13'lük kuvvet sisteme pozitif olarak girdiği için artı 13 diyeceğim. 20'lik tekil kuvvet de yine arkadaşlar bu da negatif yönde çevirdiği için eksi 20 çarpı 2,5 metre etki mesafesini yazıyorum. Buradan bulduğumuz değer BY için 22,40 kilonewton geldi. Toplam F eşittir 0 yaptığınızda AY ile BY yukarı doğru, 20, 7 ve 9 aşağı doğru olduğu için bunları hesapladığınızda AY değerinin 13,60 kilonewton olduğunu söyleyebiliriz. Toplam Fx eşittir 0 yaptığınızda ise AX ile 18 birbirine zıt yönde hareket ettiği için pozitif 18 kilonewton değerini AX olarak hesaplamış oluyorsunuz arkadaşlar. Burada normal kuvvet için şunu yapalım arkadaşlar. Çizimini yapmadık ama pozitif olduğu için A noktasından itibaren artı 18'e geleceksiniz. Arkadaşlar F'ye kadar herhangi bir yatayda yükleme söz konusu olmadığı için devam ediyorsunuz. Ve F noktasında 18'lik kuvvetle sistemi kapatmış oluyorsunuz. Yani A noktasından F'ye kadar artı 18'lik sabit bir normal kuvvet diyagramımız söz konusu. Kesme kuvvetine geçtiğimizde ise yine kuvvetler kadar aşağı inip kuvvetler kadar yukarı çıkacağımızı söylemiştik. Arkadaşlar şuna bakıyorum. AY değerini ben 13,60 bulduğum için A'ya kadar yukarı çıkıyorum. 13,60'tan 20 kilonewtonluk değeri çıkarmanız lazım. Aşağı doğru inmeniz gerekiyor. 20'yi çıkardığınızda ise eksi 6,40 değerine ulaşıyorsunuz. Bu yine sıfırladı herhangi bir noktada. Etki mesafesini hesaplayacağız. Sıfırladığı noktada maksimuma ulaşmış bir moment değerinin olması gerekecek. Yine 6.40'tan itibaren arkadaşlar bakın E noktasına kadar sabit bir şekilde devam ediyorum. Çünkü C ile E arasında düşeyde herhangi bir yükleme söz konusu değil. Momenti işin içine katmıyorum. O moment için etki edecek. Yani moment diyagramında etki edecek bir reaksiyon kuvveti olacak. Tam E noktasına geldiğimde yine 6.40 değerindeyim. 7'lik kuvvetle aşağı iniyorum. Eksi 13.40 değerine ulaşıyorum.
E noktasından itibaren B'ye kadar sabit devam etmem gerekiyor. Çünkü herhangi bir yükleme söz konusu değil. B noktasında arkadaşlar 22.40 kadar yukarı doğru çıkmam lazım. 22.40 çıktığınızda yani aslında şunu yapacağız. Eksi 13.40'a 22.40 değerini eklediğinizde pozitif 9 değerine ulaşmış oluyorsunuz. 9'luk değerle de arkadaşlar aşağı doğru inmiş olacaksınız. Yalnız şunu söylememiz gerekecek. Buradaki parabolün arkadaşlar dış bükey mi iç bükey mi olduğuna karar vermek için şunu yapıyorduk. Burada B noktasından F'ye giderken yükün arttığını görüyoruz. Dolayısıyla yatay olan eğimin dikey hale gelmesi için diyagramın bu şekilde olması gerekecek. Bu şekilde sistemi F noktasında kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Moment diyagramının hesabına ve çizimine geçtiğimizde ise şu aradaki etki mesafesini hesaplamamız gerekecek. Bunu yine söyleyelim. 13.60'ın x oranı, yani etki mesafesinin oranı bizim burada etki eden Q değerini, yani 4 değerine eşit olduğunu biliyoruz. Buradan hesapladığımızda x'in 3.40 metre, kalan kısmın ise 1.60 metre olduğunu bulabiliriz. Arkadaşlar hesap yaparak şimdi işleme başlayalım. Şurada A noktasına itibaren başlayarak alan hesabı yapacağız. 13.60 çarpı 3.40 bölü 2 dediğimizde üçgen alanı hesaplıyoruz aslında. Çıkan sonucun 23,12 olduğunu biliyorum. 23,12'den itibaren arkadaşlar artık negatif bölgeye geçtiğim için çıkarma işlemi yapacağım. 1.60 çarpı 6.40 üçgenin diğer kenarı bölü 2 diyorum. Pardon, 3 dedik. 2 diyorum arkadaşlar. Çıkan değer 18. Yani buradan parabol olarak 23.12'ye geliyorum. Tekrar parabol olarak 18'e çıkıyorum. 18'den sonra arkadaşlar yine çıkarma işlemi yapacağım. 6.40 çarpı C'den etki mesafesi 2 metre olduğu için 2 ile çarpacağım. Ortaya çıkan değer 5.2. Azalarak gittiği için arkadaşlar 18'den 5.2'ye düşüyorum. Bakın arkadaşlar tam 5.2'den itibaren buradaki 13'lük kuvvetin artış mı gösterdiğini azalış mı gösterdiğini anlamak için şunu yapabilirsiniz. Tam D noktasından küçük bir mesafe sonra kesim yaptığınızda momentin yönü yukarı doğru olmalı. Moment ile 13'lük kuvvet aynı yönde hareket ettirdiği için bu sistem arkadaşlar negatif olarak girecektir. Dolayısıyla 5.2'den 13'ü çıkardığımızda ortaya çıkan değerin eksi 7.8 olduğunu söyleyebiliriz. Yine çıkarmaya devam ediyoruz. Eksi 7.8'den arkadaşlar Şuradaki küçük alanı çıkaracağım. Yani DE bölgesini. Bunun değeri 6.40'taydı arkadaşlar. 6.40 çarpı DE arası 1 metre. Bunu çıkardığımızda ortaya çıkan değerin eksi 14.2 olduğunu biliyorum. Eksi 14.2'den yine çıkarma işlemine devam ediyorum. Çünkü halen daha eksi bölgedeyim. Şurada büyük dikdörtgen çıkaracağım. Bunun alanı 13.40 çarpı EB arasındaki mesafe 2 metre. Bunu hesapladığımızda ortaya çıkan değerin eksi 41 olduğunu görüyorum. Arkadaşlar bu noktada şunu yapabilirsiniz. Şimdi eksi 41'den sonra hocam şuranın alanını nasıl hesaplayabiliriz diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu parabol noktalarında biz işlem olarak şunu yapıyoruz. F noktasından itibaren tam B noktasında bir kesim yapıp sağ taraftan geldiğiniz için arkadaşlar bakış açısı aşağıda, momentin yönü saat yönüne çevirecek. Burada hesapladığınız momentin değeri, yani B noktasındaki momentin değeri yine 41'e gelecektir. Yalnız şu önemli. Siz F noktasında 5'lik bir momente sahip olduğunuz için arkadaşlar buradaki moment 5'ten başlayacak. Dolayısıyla 41'den direkt 5'e inmek durumundasınız. Yani siz şuradaki alanı integralden de hesaplayabilirsiniz. Hesapladığınızda çıkarma işlemiyle 5'e ulaşmış durumundasınız. Dolayısıyla 5'e geldiğimizde buradaki 5'lik reaksiyon kuvvetiyle de sistemi kapatmış oluyoruz. Yani moment diyagramını da bu şekilde çizeceğiz arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi yine şu, onu söyleyelim. AC kısmında arkadaşlar lineer hareket eden birinci derece bir grafik olduğu için burası ikinci derece parabol oldu. Diğer kısımlar sabit olduğu için birinci derece doğrusal grafiklerimiz oluştu. BF kısmında ise ikinci derece parabol bir kesme kuvvet diyagramımız olduğu için bu kısımda yine üçüncü derece parabol bir moment diyagramınız olmak durumunda. Arkadaşlar şurasını da bahsedelim. D noktasında ve F noktasında artı ya da eksi momentler etki ettiği için de bunları yine biz direkt olarak çıkarma ya da ekleme olarak sisteme etki etmiş durumunda kaldık. Dolayısıyla diyagramı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Diğer iki sorumuza geçtiğimizde ise arkadaşlar ankastre mesnetle ilgili bir soru çözmek istedim. Aslında basit bir soru ikisi de, ancak ankastre mesneti de yine görmenizi istiyorum. Sağ taraftaki soruyla başlayalım. Bu diğerine göre biraz daha basit. Arkadaşlar ankastre mesnette 3 tane reaksiyon kuvvetimizin olduğunu söylemiştik. Düşey kuvvet, yatay kuvvet ve moment. Burada B noktasında 3 kN, C noktasında 8 kN'luk bir düşey yükleme mevcut ve yine C noktasında yatayda bir 6 kN'luk kuvvetinde olduğunu söyleyelim. Arkadaşlar toplam fx eşittir 0 yaptığınızda AX'in değerinin 6 olduğunu, toplam fy eşittir 0 yaptığınızda AY'nin değerinin 11 olduğunu görüyoruz. A noktasına göre moment aldığınızda AX ve AY o eksenden geçtiği için ve aynı zamanda 6 o eksenden geçtiği için momente katılmayacak. Sadece 3 ile 8 sisteme girecek ve buradaki MA momenti de sisteme girecek. Buradan çıkan değerin de eksi 65 kNm olduğunu söyleyebiliriz. Diyagram çizimlerine geçtiğimizde ise arkadaşlar şunu yapıyoruz. 11'lik kuvvetle yukarı çıkıyorum A'ya kadar. Sabit devam ediyorum. 11'den itibaren aşağı doğru 3 kN azalma yapmam lazım. 8'e geldim. 8'den sonra tekrar sabit devam ediyorum. Ve 8'lik kuvvetle C noktasında sistemi kapatıyorum arkadaşlar. Kesme kuvvetimiz bu şekilde. Diyagram çizimini moment için yapacak olursak şuraya momenti yazalım. Şunu yapacağız arkadaşlar. Alan hesabını yapmamız lazım. Yalnız A noktasındaki MA değeri eksi 65 olduğu için eksi 65'i bir kere çiziyorum. Eksi 65'ten sonra 11 çarpı 3'lük diyagram alanını çıkaracağım. Yani aslında negatif olan kısmı eklemiş oluyorum. Buradan ulaştığım değer eksi 32 kNm. Eksi 32'ye yine 8 çarpı 4'ü ekleyerek arkadaşlar C noktasına ulaşıyorum. Burada diyagramın yine sıfırlandığını görüyoruz. İkinci sorumuza geçtiğimizde ise şuna bakacağız. Aynı sistem, sadece üzerinde yayılı yükleme söz konusu. Arkadaşlar yine 3 tane reaksiyon kuvvetimiz var. Toplam fx eşittir 0 yaptığımızda yatayda kuvvet olmadığı için AX 0. Toplam Fy eşittir 0 yaptığımızda AY'nin değerinin 48 kN'luk bir tekil yükleme olduğunu zaten hesaplamıştık. Moment aldığımızda ise momente giren tek kuvvet arkadaşlar 48 kN'luk tekil kuvvet ve A noktasındaki moment değeri. Buradan da hesap yaptığınızda yine momentin eksi 288 olduğunu görebiliriz. Diyagram çizimlerine geçtiğimizde ise kesme kuvveti için A noktasında A'ya kadar yukarı çıkmam lazım. 48 olarak yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Yine buradan itibaren kademe kademe yük azaldığı için yine biz bu sistemi kademe kademe azaltmamız gerekecek. 48'den şuradaki 48 çıkardığımızda kesme kuvveti olarak sıfıra ulaşıyoruz arkadaşlar. Momente baktığımızda ise yine A noktasındaki momentin eksi 288 olduğunu görmüştük. Dolayısıyla A noktasında eksi 288 değerini yerleştiriyorum. Daha sonra şunu yapıyorum. Arkadaşlar buradaki grafik alanını biz bu moment değerini eklediğimizde B noktasındaki moment değerini bulabiliriz. 48 çarpı 12 bölü 2'yi eklediğimizde B noktasındaki momentin yine 0 olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar burası birinci derece olduğu için parabolümüz ikinci derece olacak moment diyagramında. Ve şunu da söyleyelim. Yük burada azaldığı için yine eğimin diklikten yataya doğru geldiğinde görebilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde Gerber kirişlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.